İşin içinde çalışmakla üzerinde çalışmak arasındaki fark aslında biraz önceki sorunuza da devamı gibi düşünebiliriz. Tamamlayıcı bir nokta. Yani ben bir işletme sahibiysem, eğer işletme ben olmadan ayakta duramıyorsa aslında başarısız bir işletmeden bahsediyoruz demektir. Ki o işletme şey de olsa, başarı, yani iyi bir kazanç sağlıyor da olsa esas amacımız işletme sahibinin iş yerinin başında olmadan denetlemediği halde de işletmenin kendi başına iş yapabiliyor olması, kazanç elde ediyor olmasına kurulu bir şey. Aslında bu yöntem, bunun metodolojisi yine E-Meet içerisinde mevcut. Burada başarıya ulaşan kişi aslında iyi bir kazanç elde etmenin ötesinde kendi hayatını da tümüyle işinden ayrıştırmış oluyor. Ve hayat aslında o kişinin olmuş oluyor. Böyle bir hedefi de kim istemez sanıyorum. Varsayalım ki hayat tümüyle ona kaldı. Yeni projelere girişsin. Başka projelerle uğraşsın. Daha olmazsa alsın o parayı bir şekilde harcasın. Sonuçta aslında girişimcilerin temel olarak arzu etmesi gereken, hedeflemesi gereken ana nokta bu.